Sevgili gençler merhabalar. Sevgili gençler, İsmet Hoca ile konu anlatımlarına devam ediyoruz. Modern atom teorisinin dördüncü videosuna geldik. Arkadaşlar, değerlik orbitali neydi değerlik orbitali? Değerlik elektron dağılımının bittiği orbital türüyle baş kuantum sayısı en büyük olan S orbitalinin orbitali değerlik orbitallerimizde. O zaman elektron dağılımı S orbitali ile biterse değerlik orbitalimizse, elektron dağılımı P ile biterse değerlik orbitallerimiz S ve P, elektron dağılımı D ile biterse değerlik orbitallerimiz S ve D orbitalleri olur. S <coughs> Özür diliyorum. Değerlik elektron sayısı ise sevgili gençler değerlik orbitallerinin elektron sayıları toplamına eşitti. Şimdi biz bunu bir örnekle açıklayalım. otuz üç X elementi ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? otuz üç X elementinin biz elektron dağılımını yapalım arkadaşlarım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on ve dört P. Şuraya kadar sayıyorum otuz. P kaç olmalı? üç olmalı. Dolu yarı dolu orbitalini istediği zaman arkadaşlarım bütün orbitalleri açmanıza gerek yok. Sadece son orbital türünü açarsak, ki son orbital türünde yarı dolu orbitallerin olma ihtimali var. Ama öncekiler tam dolduğu için yarı doluları, yarı dolu orbitallerin olma ihtimali yok. Şimdi son orbitalde üç elektron var. Elektronlar önce birer birer yerleşir. Birer birer yerleşince üçü yarı doldu. O zaman bizim üç yarı dolu orbitalimiz var. Öncesi ise tamamen dolu olmalıydı. Öncesinde kaç elektronum var? otuz. otuz elektron, iki elektron bir orbitale tam e, dolduracağı için otuz bölü ikiden ne yapacaktır? on beş tam dolu, üç de yarı dolu orbital olacaktır. O zaman bakalım. Birinci ifadeye on altı tam dolu bir yarı dolu orbitali vardır. Yargımız yanlıştır. İkinci ifadeye bakalım. Değerlik orbitali. Biz ne dedik? Değerlik orbitali elekt son katmanımız kim arkadaşlar? Son katmanımız dört S iki, üç D on, dört P üç. Elektron dağılımı kimle bitti? P. Son katmanda hangi S var? dört S. O zaman bizim değerlik orbitallerimiz dört S ve dört P'dir. İkinci ifademiz de yanlış oldu. Değerlik orbitallerinin elektron sayılarına bakalım. S'te iki, P'de üç. Toplamda kaç elektron var? beş. Değerlik elektron sayısı beştir. N'i üç, L'si bir. N'i üç, L'si bir olan hangi orbitaldir arkadaşlarım? üç P. üç P'nin kaç orbitali var? üç orbitali var. Bunların M L değerleri nelerdir? Eksi bir, sıfır, artı birdir.
üç P'nin kaç elektronu var? altı. Arkadaşlar buradan sadece kimi istiyor? Mellesi artı bir olan orbitalimiz. Mellesi artı bir olan orbitalimizde kaç elektron var? iki elektron. Biri saat yönünde yani yukarı, biri saat yönünün tersi yani aşağı yönde. Burada da arkadaşlar dikkat ediniz, sadece tersi yöndeki elektronu istiyor. Bunu istiyor. Burada kaç elektronumuz var? Bir elektronumuz. O zaman bizim dördüncü yargımızda ne oldu? Doğru oldu. Doğru cevabımız ne olur o zaman arkadaşlarım? üç ve dört olur. Gelelim arkadaşlarım ikinci sayfamıza. <coughs> İkinci sayfamızda bir örneğimiz var. on bir tam dolu orbitali bulunan atom ile ilgili ifadeleri soruyor. Arkadaşlarım o zaman biz bunun elektron dağılımını yapalım. bir S iki, bir S iki'de bir orbital var dolu. iki S iki, bir orbital de burada var dolu. iki P altı, üç orbitalimiz de burada var. altı elektron da buna verdik. Bu da doldu. üç S iki bir orbitalim var doldu. Gelelim sonra üç P altı. Burada da arkadaşlarım üç orbitalim var doldu. Geldik nereye? dört S iki'ye. dört S iki'de de bir orbitalim var doldu. Şimdi buraya kadar sayalım kaç orbitalim doldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra elimizde ne olacak arkadaşlar? üç D. üç D'nin kaç orbitali var? beş orbitali. <coughs> Bizden kaç dolu istiyor? on bir dolu. O zaman buradan bir tanesinin dolu olması lazım. Eğer bir elektron olursa bir yarı dolu. beş elektron olursa beş yarı dolu. altı elektronu olursa bir yarı dolu. O zaman on bir tam dolu olan orbitalin arkadaşlarım dört de yarı dolu orbitali var. Bu tür sorularda biz ne yapmayız? Yarı dolu orbital sayısından bahsetmeyiz. Onu ne yapmamız lazım? Soruyu çözerken bizim bulmamız lazım. O zaman ne diyor bize? yirmi iki elektronu vardır. dört, üç ile altıya kadar saydığımız zaman yirmi iki değil kaç? yirmi altı elektron olduğunu görürüz. Elektron dağılımı üçte iki ile değil üçte altı ile biter. Değerlik orbitali son katmanda dört S iki ve üçte altı var. Değerlik orbitalimiz dört S ve üçte altıdır. O zaman bir ve iki yanlışken üçüncü yargımız doğru oldu. Değerlik elektron sayısı ise değerlik orbitallerin üstleri toplamıydı. iki, altı daha kaç eder? sekiz. L'si iki olan hangi orbitalimizdir de üç D'nin üstünde kaç var? altı. Elektron sayısı kaç olur? altı. O zaman doğru cevabımız arkadaşlarım üç, dört ve beş olur. Geliyoruz sevgili arkadaşlarım <clears throat> İyonların elektron dizilimine.
İyonların elektron diziliminde önce ne yapıyoruz? Eksi yüklü iyon, yani anyonların elektron dizilimini anlatacağız. Arkadaşlarım, anyonların elektron diziliminde bakalım, atom elektron aldığında eksi yükle yüklenir. Alınan elektronlar ne olacak? Yarı dolu orbitallere yerleşir. Bunu bir örnekle açıklayalım. on beş x eksi üç, bu ne demek? üç elektron alır demek. Biz o zaman öncelikle on beş x'in dağılımını yapalım. bir s iki tam dolu, iki s iki yine tam dolu orbital, iki p altı üç tam dolumuz da burada arkadaşlarım. Sonra üç s iki bu da tam dolu. Geriye ne kaldı? üç p. üç p'ye kaç elektron kalacak? on beş olabilmesi için üç elektron. O zaman üç yarı dolu orbital olacak. üç elektron burada. Arkadaşlarım, eksi üç neydi? üç elektron almak. Bu üç elektronu nereye alacak? Yarı dolu orbitaline alacak. O zaman aldığı zaman üç P'nin üstü ne yapar? altı yapar. Elektron dağılımımız nasıl biter? üç P altı ile biter. Gelelim arkadaşlar konu anlatımımızın üçüncü sayfasına. üçüncü sayfada arkadaşlarım artı yüklü iyonlara geldik. Artı yüklü iyonlarda elektron dağılımına biraz dikkat edeceğiz arkadaşlarım. Ne demişiz? Artı yüklü iyon atom elektron verdiğinde ya da elektron koparıldığında artı yükle yüklenir. Atomdan elektron koparmak için aşağıda verilen sırası, aşağıda verilenleri sırasıyla yaparız. Önce arkadaşlar ne yaparız? Elektron dağılımı yapılır. Son katmanda en son S orbitali ve sonrasındaki orbitaller belirlenir ki de buna ne diyoruz? Değerlik orbitalleri ya da son katman. Son katmandan önce enerji seviyesi, son katmanda önce enerji seviyesi en e, enerji seviyesi yani N'si büyük olan orbitalden elektron verilir. Eğer N'ler eşitse <coughs> o zaman N artı L'si büyük olandan verilir. Şimdi biz bunu bir örnekle açıklayalım. Birkaç örnekle açıklayalım. yirmi altı x artı iki iyonu demişiz. Arkadaşlarım önce biz ne yapalım? yirmi altının dağılımını yapalım. yirmi altının elektron dizilimini yaptığımız zaman bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s iki, üç p altı, dört s iki ve üç D altı ile biter. Son katman dört S ve üç D.
Son katmanda n'i büyük olan kim? dört S. dört S'nin n'i dört, üç D'nin n'i ise üç. N'i büyük olan dört S olduğu için ne olur? Önce iki elektron buradan verilir. dört S'ten verildiği için dört S orbitali gider. Elektron dağılımı üç P altıdan sonra nasıl biter? üç D altı ile biter. Gelelim ikinci bir örneğimize arkadaşlarım. Bu örnekte de otuz iki X artı üç iyonundan bahsetmişiz. O zaman biz otuz iki X'in dağılımını yapmamız lazım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on ve dört P iki ile biter. Bizim son katmanımız bura. dört S, üç D, dört P. Şimdi bunların enlerine bakalım. dört S'in eni dört, üç D'nin eni üç, dört P'nin eni dört. Arkadaşlar eni büyük olanlar kimler? S ve P. O zaman biz elektron vereceksek öncelikle S ve P'den vereceğiz. Peki önce S'ten mi vermeliyiz, P'den mi? O zaman bunların L değerlerine de bakarız. Bunun L'si sıfır, bunun L değeri ise bir. N artı L'si dört, N artı L değeri beş. dört P'nin N artı L değeri daha büyük olduğu için arkadaşlar öncelikle ne olur? Buradan iki elektron veririz. O zaman dört P orbitali tamamen gider. Ama ne yapmışız? Artı üç demişiz. Artı üç ne demek? üç elektron verir. Kalan bir elektron da arkadaşlarım, kalan bir elektron da nereden verilir? dört S'den. O zaman elektron dağılımı nasıl bitecektir? dört S bir, üç D on'la. Tabii öncesi gelir üç P altı, dört S bir, üç D on şeklinde olur. O zaman gelelim ifadelere. Elektron dizilimi dört S iki, üç D dokuz'da biter. Bu yargı yanlış. Elektron dağılımımız üç D on'la bitti. İyonda N'i üç, L'si iki olan on elektron vardır. Arkadaşlar N'i üç, L'si iki olan D orbitali üç D on'la bitmişti. on elektron var, doğru. L'si sıfır olanlar arkadaşlar, L'si sıfır olan S orbitali. Bizim hangi S'lerimiz var? bir S iki, iki S iki, üç S iki ama dört S'te kaç elektron var? bir elektron. dört S bir. Topladığım zaman kaç elektron edecektir? yedi elektron. O zaman doğru cevabımız ne olur? iki ve üç olur sayın arkadaşlarım.
Konu anlatımının gelelim arkadaşlar dördüncü sayfasına. Burada da biz neden bahsetmişiz? Yine bir örneğimiz yirmi beş x artı dört iyonundan bahsetmişiz. Arkadaşlar o zaman yirmi beş x'i öncelikle dağıtalım. bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s iki, üç p altı, dört s iki, üç d beş olursa yirmi beş olur. Burada kaç elektron verilecek? Artı dört. dört elektron verilir. Şimdi son katmanımız bura. N'i büyük olan dört ise önce ne yaparız? Buradan iki elektron verilir. Ardından kalan iki elektron da e, üç D'den verilir. dört ise tamamen biter. üç D ne ile bitti? üç ile. O zaman bizim yirmi beş x artı dört iyonumuz bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s iki, üç p altıdan sonra üç D üç ile biter. Gelelim arkadaşlarım küresel simetrik kavramına. Elektron dağılımında son orbital türünün tüm orbitalleri tam ya da yarı dolu ise küresel simetriktir. Küresel simetrik atomlar kararlıdır. Bu yüzden küresel simetrik atomlardan elektron koparmak zordur. Tam dolu olanlar yarı dolu olanlara göre daha kararlıdır. Mesela elektron dağılımı S orbitali ile biterse arkadaşlar S'nin kaç orbitali vardır? Bir orbitali. S'nin yarı dolu olması için ya bir elektrona ihtiyacımız var. Tam dolu olabilmesi için iki elektron. Yarı ve tam. O zaman elektron dağılımı S ile biterse S bir ya da S iki olursa küresel simetri. O zaman her halükarda S ile elektron dağılımı bitmişse bu küresel simetriktir. Arkadaşlar gelelim P. P'nin kaç orbitali var? üç orbitali. Şimdi iki ihtimalini de yazıyorum. üç orbitali yarı doldurmak için bir, iki, üç elektrona ihtiyacımız var. Tam doldurmak için ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altıya ihtiyacımız var. O zaman elektron dağılımı P ile biterse P üç ya da P altı olursa küresel simetrik olur. D ile biterse D'nin kaç orbitali var? beş. beşini yarı dolu olabilmesi için beş elektrona. Tam dolu olabilmesi için ise on elektrona ihtiyacımız var. Bu durumlarda küresel simetri ama D iki, D üç, D dört, D altı, D yedi olursa küresel simetrik olmaz. Elektron dağılımı F ile biterse F'nin yedi orbitali olduğu için F yedi, F on dört olursa küresel simetrik olur. Arkadaşlarım gelelim Dördüncü videomuzun son sayfasına. Burada iki sorumuz var. Bu iki sorumuzu da çözdükten sonra konumuzu bitirelim, videomuzu bitirelim. otuz X elementi ile ilgili demiş. Arkadaşlar otuz X'in hemen ben dağılımını yapayım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki ve üç D on ile biter. <coughs> Son orbitalimiz D. D'nin beş orbitali var. on elektronu dağıtalım. bir, iki, üç, dört, beş. Buna göre dağıttık. Önce elektronlar birer birer yerleşti. Hepsi yarı dolduktan sonra artan elektronlarla doldururuz. Dikkat edin, hepsi tam doldu. Tam dolduğu için atomumuz küresel simetrik oldu. Son orbital türünde yarı dolu olmadığı için önceleri de tam dolu. O zaman otuzu ikiye böldüğümüzde on dört değil on beş tam dolu orbitalimiz olur. İkinci yargımız yanlış oldu. Mellesi sıfır olan her orbital türünün bir orbitalinin, bir orbitalinin sevgili gençler mellesi sıfırdır. O zaman orbital türlerimize bakalım. bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, üç D. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi orbital türüm var. Her orbitalde de iki elektron olacaksa mellesi sıfır olan on dört elektron vardır. O zaman sevgili gençler ne olur? Üçüncü yargımız doğrudur. M S'si eksi bir bölü iki olan arkadaşlar, burada bütün orbitaller tam dolu. Bizim kaç orbitalimiz olacak? on beş tam dolu orbital. on beş tam dolu orbitalde toplamda otuz elektron var. Bu otuz elektronun on beş elektronunun M S'si artı bir bölü iki iken on beş elektronun da M S'si eksi bir bölü iki olur. O zaman bizim dördüncü yargımız da doğru oldu. Doğru cevabımız ne olur sevgili gençler? üç ve dört olur. Gelelim son sorumuza sevgili gençler. Son sorumuzda ne demişiz? X elementinin M S'si eksi bir bölü iki olan iki ve M S'si artı bir bölü iki olan beş elektronu var. iki elektron burada arkadaşlarım. beş elektron da burada. Toplamda kaç elektronu var? yedi elektron. O zaman biz X'in bir dağılımını yapalım yedinin. bir S iki, iki S iki kaç etti? dört. iki P kaç eder?
yedi olması için üç. Şimdi ben ele orbitallerimi çiziyorum. P'nin de kaç orbitali vardı? üç orbitali. Ne demişiz? M S'si artı bir bölü iki olan. Önce bir S ikinin iki elektronunu doldurdum. Yukarı aşağı. iki S'i de doldurdum yukarı aşağı. iki P'nin üç elektronunu yukarı doğru verdiğim zaman dikkat edin. Yukarı doğru beş, aşağı doğru iki elektron oldu. O zaman ifademiz doğru yedi. Proton sayımız, elektron sayımız ve proton sayımız kaçtır? yedi. Son orbital türümüz iki P. iki P'nin bütün orbitalleri yarı dolu olduğu için küresel simetriktir. Doğrudur. Değerlik orbitali bunun iki S ve iki P'dir. Son katman çünkü iki S ve iki P. iki S'in iki, iki P'nin üç. Üstlerini topladığım zaman değerlik elektron sayısı kaç edecektir? beş edecektir. O zaman bu sorumuzun bir, iki ve üçüncü ifadeleri doğrudur. Sevgili gençler, burada konu anlatımımız biter. Hepinize teşekkür ederim. Ee, gençler kapatmadan önce ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize çok teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın.